Arkadaşlar, Trabzonspor Lobisi kanalından hepinize merhaba. Trabzonspor Galatasaray karşılaşmasının sonrasında görüşlerimi aktaracağım. Bildiğiniz gibi maçı 2-0 kaybettik. Beklenen bir sonuç muydu derseniz bence beklenen bir sonuçtu. Yani mevcut kadro kalitemize göre Galatasaray'ın kadrosu, Trabzonspor kadrosunu karşı karşıya koyduğumuzda hazırlık maçlarındaki durum, bu maçta kaybetmek gerçekten aslında olağan bir sonuç, olağanüstü bir sonuç değil. Galatasaray ile Trabzonspor arasında kadro kalitesi olarak ciddi bir fark var. Bu Galatasaray'ın kadrosunun ekstra iyi olmasından kaynaklı değil. Galatasaray kulübüne yakışır bir şekilde bir kadrosunu kurdu. Trabzonspor ise kulübe yakışmayan bir şekilde, ekstra kötü bir şekilde yönetildiği için kadro kalitemiz vasat. Yani Galatasaray'la karşılaşsak vasat ve sonuç kaçınılmaz. Maça gelirsek aslında ilk 10-15 dakika iyi başladık maça. Aslında biz daha iyi başladık maça açıkçası. Orada biliyorsunuz sağ kanattan içeri bir top çevrildi ceza sahasına. Trezeguet'ti sanırım çevirdi. Umut Bozok dokunamadı. Ondan o golü kaçırdık net pozisyonda. Ondan sonra yavaş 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 Galatasaray oyun üstünlüğünü eline aldı. Maçın tamamına yakını Galatasaray'ın üstünlüğüyle geçti. Galatasaray çok mu iyi oynadı? Hayır. Biz kötü oynadık. Galatasaray bize göre daha iyiydi. Kendi sahasında olmasının avantajı da var taraftar arkasında ama Galatasaray tam Galatasaray gibi de değildi açıkçası. Öyle bir zamanda karşılaştık. Belki buradan bir puan çıkartabilirdik ama Trabzonspor'un böyle maçlarda puan çıkarmak değil, kazanmak için gitmesi lazım. Yani kadro kalitesi gerçekten çok kötüydü. İsim isim geleceğim o konuya ama yani şöyle söyleyeyim. Geçen seneden bu zamana bu kadar zaman geçmiş aradan ve sen kendi forvetin Umut'la çıkıyorsun Galatasaray maçına. Bunu bu zamana kadar halletmemişsin. Bir Petkovic ısrarı sürüyor. Aylardır Petkovic'i bekliyorsun. Yani Dinamo Zagreb gibi bir takımdan Petkovic'i bekliyorsun aylardır. Yani hadi, hadi birinci forvetin vardır üst düzeyde, yanına ikinci olarak Petkovic'i beklersin anlarım. Ama sen Galatasaray maçına çıkıyorsun. Lig başlamış. Forvetinde Umut var yani. Böyle bir saçmalık olmaz. Berbat bir yönetim planlaması var. Yönetimi her fırsatta eleştiriyorum. Eleştirmeyi de hak ediyorlar. Çünkü hani bize malzeme veriyorlar diyeyim yani. Ben takımın iyi olmasını isterim ama sponsor bulmayı başaran yönetim maalesef takıma bir forvet bulamıyor. Defansın sağına oyuncu bulamıyor. Orta sahaya oyuncu bulamıyor. Transfer yapmayı beceremiyor. Yani bu kadar para kazanmayı sponsorlardan becerebilen bir yönetim transferde bu kadar kötü olmasını ben aklım almıyor açıkçası. Umut'la maça çıkıyoruz forvet olarak. Yani çok çok vahim bir durum. Maxi Gomez var senin aslında kadronda kaliteli, isim olarak kaliteli ama performans olarak çok vasat.
Maxi Gomez bu maçta oynamıyor. Niye oynamıyor? İşte İspanya La Liga'ya gideceği söylentileri var. Kiralanacağı söylentileri var. O yüzden onu yedek bırakıyor, oyuna almıyor. Kardeşim, aradan bu kadar zaman geçmiş. Neden çözmüyorsun sen? Bu oyuncu gidecekse ona göre planlamanı yaparsın. Ona göre oyuncunu getirirsin, forvetini. Bu adam yine yedek kulübesinde duracaksa durur. Gitmeyi bekleyen oyuncu ama bir oyuncu kenarda gitmeyi beklerken senin sahadaki ilk 11 as forvetin bundan bizi mahrum bırakamazsın. Sırf adam gidecek diye. Yani sizin berbat kötü kadro planlamanız yüzünden biz maça forvetsiz çıkıyoruz resmen. Umut Bozok'la çıkıyoruz. Niye? Maxi Gomez gidecek. Ondan sonra yerine adam gelecek. O zamana kadar biz ne yapacağız? İşte Galatasaray'la denk gelirsen fikstürde yenilirsin. Ligde işte yenilirsin. Berabere kalırsın. Yani niye bize bunu reva görüyorsunuz? Ben anlamış değilim. Şimdi isim isim bakalım. Geçen seneden bu zamana o kadar zaman geçti kardeşim. Defansın sağında Larsen oynuyor yani. Defanstan başlayalım. Ya defansın sağında Larsen'in hiçbir tane olumlu hareketi yok maç boyunca. Ne bir ileri çıkışı var, ne adam akıllı müthiş defansı var. Rakiplerine bakıyorsun. Galatasaray'ın Sacha Boey bir ileri gidiyor, bir geri gidiyor. Bizim bütün kanat oyuncularımızı orada sıktı, bağladı, <clears throat> atak yaptırmadı. Kendi atağa çıkıyor. Defans da iyi. Yani Galatasaray'da Sacha Boey var. Ne bileyim Beşiktaş'ta Rozier var. Yani Fenerbahçe işte Mert Müldür aldı vesaire. Yani bizim gerçekten berbat, berbat yani sağ bekimiz. Bruno Peres sakatlandıktan sonra Abdullah Avcı Bruno Peres sakatlıktan dönene kadar ki o işte 6-7 aylık zamanda idare etsin. Düz bir oyuncu idare etsin diye aldığımız oyuncu şu an Trabzonspor'un bir numaralı sağ beki. Bruno Peres gitti. Yerine onun gibi bir oyuncu alınmadı. Hala Larsen'e devam ediyor. Kardeşim Larsen Trabzonspor'un sağ beki değil. Bu adamdan kurtulun. Bu adam yabancı kontenjanı doldurmayı hak etmiyor. Sol bekte Eren bu maçta fena oynamadı. Hani çok iyi miydi derseniz değildi. İşte vasat üstü oynadı. Ama Larsen sırıtıyor. Defansın ortasında Benkovic, Denswil tam beraber uzun zaman oynamadıkları için tam bir uyumu yok henüz. Ama çok da kötü değildiler açıkçası. Benkovic ve Denswil kötü değildiler. Yine Denswil bizim sivrilen stoperimiz. Yani orada ben en iyi stoperiyim bu takımın diye aslında biraz bağırıyor şu an mevcut kadroya göre. Eren işte idare etti. Benkovic, Denswil idare etti. Larsen kötüydü. Hiçbir şey yok. Eren de çok aman aman atak bildirmeleri yoktu da işte idare ediyoruz diyelim. Orta sahaya aldıkları Kourbelis. Yani bir Kourbelis diye bir transfer yeni Trabzonspor'u aldı. Yabancı bir oyuncu. Diyor musunuz siz izlerken ya Kourbelis gerçekten üst düzey iyi bir oyuncu almışız. Gerçekten kalite diyor musunuz? Ben ona baktığım zaman ya bu adamı nereden buldular? Vasat bir oyuncu almışız diyorum. Yani hiçbir olumlu maça etkisi yok. Bakasetas Çok vasattı. O da kötüydü bugün. Takımın en önemli iki tane oyuncusu, 2-3 oyuncumuz var zaten. Bir Trezeguet'miz var. Bir Bakasetas var. Bir de biraz <laughs> Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür sağ kanatta tamamen sahada var mıydı yok muydu belli değil. İlk 10-15 dakika biraz canlı gibiydi. Ondan sonra Abdülkadir Ömür'ü kimse duymadı. Yani sahada tamamen unutuldu. Zaten alışık olduğu mevki değil. Sağ kanatta mecburiyetten oynuyor. Neden mecburiyetten oynuyor? Yönetimin ve teknik direktörün kadro planlamasının berbat olmasından dolayı Abdülkadir Ömür sağ kanatta maça başlıyor. Hiçbir varlık gösteremiyor. Korbeli zaten çok kötü bir transfer. Hiçbir artısı yok maça. Bakasetas en önemli oyuncumuz. O da çok kötüydü. Golde hata yaptı, topu kaptırdı. Üçlü bir sıkıştırma yaptılar. Orada faul söylentileri var ama ben maçı izlediğim kadarıyla objektif olarak söyleyeyim. Bence orada bir faul yoktu. Tamamen Bakasetas'ın kendi hatasıydı. Orada 2-3 kişinin içine o pozisyonda orada çalıma girmemesi lazımdı. Nitekim kaptırdı ve golü yedik. Bakasetas neden 8 numara oynuyor? Maçta hiçbir etkisi yok. Orta sahanın ortasına Bakasetas'ı oynatıyorsun. Forvet arkası oynayacak adam. Hatta forvet bile oynayabilir. Bu adam orta sahanın ortasına koyarak takımın defans gücünü de bitirdik. Atak gücünü de bitirdin. Teknik direktör hatası bence bu. Abdülkadir Ömür forvet arkası oynayabilir. Orta sahanın ortası da oynayabilir. Sen onu sağ kanada attın. Abdülkadir Ömür'ü de bitirdin. İki oyuncu da bitirdin. Trezeguet bir şeyler yapmaya çalıştı maç boyunca. O da talihsiz bir sakatlandı. Oyundan çıktı. İnşallah uzun süreli bir sakatlığı yoktur. Elde kalan en önemli bir iki tane oyuncumuzdan birisi. İnşallah önemli bir şey yoktur. Umut hiçbir şey yapmadı. Kötü bir forvet zaten. Bence şu an Trabzonspor'un yedek kadrosunda bile olmayı hak etmediğini düşünüyorum. Bunlar zaten beklenen son. Galatasaray biraz atak yaptı. 2-3'ü de yani 3'ü 4'ü de bulabilirdi bu arada. Biz de o ilk golü atsaydık maçın başına Umut Bozok dokunabilseydi. O da birazcık işte yetenek meselesi, kalite meselesi. 1-0'la başlasaydık en azından maçı tutabilirdik. Veya beraberlik en kötü ayrılabilirdik ama genel olarak Galatasaray'ın bizden üstün olduğu, Trabzonspor kadro kalitesine, Trabzonspor Galatasaray değil de kadro kalitesizliğine yenildi diyelim açıkçası. Kötü bir kadromuz var şu anda. Ondan sonra Galatasaray'da zaten Icardi gibi bir forvet var. Üst düzey bitiriyor işi. Sen son yıllarda benim derbi maçlarında Trabzonspor'un bu kadar güçsüz olduğunu görmemiştim kadro kalitesi olarak. Hep iyi bir kadroyla çıkıyorduk. Mesela geçen sene Trabzonspor'un forveti işte Cornelius, solda Nwakaeme, ortada Hamşik, sağda Visca, ortada Dorukhan. Böyle bir ilk 11'le derbi maçlarına çıkarken şimdi forvette Umut, orta sahada Kourbelis, kenarda Bardi. Yani bu şeye düştük. Bu seviyeye düştük diyelim. Yani sınıf düştük, seviye düştük. Şu an kadro kötü olduğu için sonuçta böyle oldu. Bunlar zaten beklenen son. Hiç mi olumlu şey yok? Olumlu olarak ne söyleyebilirim?
Enis Destan'ı o teknik direktör ikinci yarı oynattı ama çaresizlikten, ama işte zaten Maxi Gomez ayrılacak, onu almıyor, oynatmıyor. Enis Destan'ı sahaya atmasını hoşuma gitti. Abdullah Avcı'nın gençler konusunda eleştiriliyordu. Mesela onunla kıyaslarsak. Enis'i oyuna atması beni sevindirdi. Fena da oynamadı. Elinden geldiğince son dakikalarda oynadı. Başka ne söyleyebilirim? Mesela Tekliç kimse bilmiyor. İlk maçı kapalı kutu. Tekliç'in ben iyi oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani onun üzerine gidilip biraz da oynarsa, oynatılırsa iyi oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bu sevindirici gelişme. Başka ne söyleyebilirim? Başka da olumlu söyleyeceğim bir şey yok. Teknik direktör burada çok eleştirilecek bir durumda değil ama çok da harika işler yaptığı da söyleyemem. Tamam, yönetim kadro kötü bir kadro kurdu. Transferler yapamadı ama Bakasetas'ı 8 numara oynatmak bir teknik direktörün hatası. Abdülkadir Ömür'ü sağa atmak. Zorunluluktan atabilirsin ama olmadığını anlayıp değişiklik yapman lazım. Yerini değiştirebilirsin. Bu teknik direktörün hatası. Maç boyunca Umut'u sahada tutmak yanlış. Larsen gibi oyuncu sabrediyorsun. Yeni aldığımız Mehmetcan kenara atılabilir. Onu denemedi. Larsen'e dayandı. Kourbelis hiçbir şey yapmadı. Ortada duruyor. Bardi kanatta yine çok vasat bir oyuncu. Ona bir şey yapmadı. Yani şu an kötü kadroyla beraber teknik direktör yüzleşiyor diyelim. Bu kadar yapabiliyor. Onun da hataları var ama genel olarak teknik direktörden ziyade yönetimin çok büyük hatalar yaptığını düşünüyorum. Sponsor bulmayı süper becerdiler. Kulübe para soktular ama kulübe para sokarken kulübün değerini düşürüyorlar aslında. Yani hem kulübe para kazandırıp sponsorla hem de adam akıllı transferler yapsalar bu sefer kendi kredilerini de yükseltecekler. Takımın değerini de yükseltecekler. Şu anda para bulurken bir yandan para buluyorlar, diğer yandan paraları saçıyorlar aslında, kaybediyorlar. Saçma kelimesini ne anlamda kullanıyorum? Kulübü kalitesinin değerini düşürdüğü için paraları da o şekilde kaybetmiş oluyoruz. Kulübün değeri düştüğü için. Mesela size şöyle söyleyeyim. Trabzonspor'un en önemli 2-3 tane oyuncusu. Bakasetas, yabancı olarak söyleyeyim. Bakasetas, Trezeguet mesela. İki tane iyi yabancı oyuncumuz var. İki tane de iyi yerli oyuncumuz Abdülkadir Ömür, Uğurcan. Şimdi Uğurcan, Abdülkadir Ömür, Bakasetas, Trezeguet. Bunu Fenerbahçe ve Galatasaray'ın şu anki mevcut kadrosunun içine koyalım. Oynarlar mı? Rahat oynarlar. Diğer oyuncuları da onların iyi olduğu için, iyi transferleri, kadro değerleri iyi olduğu için otomatikman bu oyuncuları satmak istese Fener ya da Galatasaray bizden zaten satma konusunda çok daha iyiler. Yani şu an Trabzonspor'un Uğurcan'ın satacak olduğu, Abdülkadir Ömür'ü mevcut satacak Trezeguet, Bakasetas'ın değerinin en az 1,5-2 katına satarlar. Çünkü kadro kaliteleri yandaki oyuncular da iyi olduğu için ve satma konusunu bizden daha iyi bildikleri için, daha iyi yaptıkları için en az 1,5-2 kat daha fazla bonservis kazanırlar bu oyuncular Fener ya da Galatasaray'da olsa, hatta Beşiktaş'ta olsa. Biz sponsor bulup kulübe para kazandırırken mevcut oyuncularımızın, kaliteli oyuncularımızın yanına aldığımız vasat oyuncular yüzünden kendi özel oyuncularımızın değeri düşüyor. Otomatikman belki 15-20 milyon euro, ben size söyleyeyim 15-20 milyon euro bu 4 oyuncuyu satsak ileride, şimdi En az 15 milyon, 20 milyon daha az para kazanacağız Fener Galatasaray yerine. Onlarla karşılaşsak sebebi kadromuzun kalitemizin kötü olmasından dolayı. Dolayısıyla sponsor bulurken diğer yandan da böyle bir para kaybımızın olduğunu size göstermek için söylüyorum bunu. İyi bir kadroda oyuncuların değeri de fazla oluyor. Şampiyonluk senesinde hemen Uğurcan'ı satsan belki 14-15'e satabilirken şu an 8-9'lar konuşuluyor. Ne oldu? 7-8 milyon euro değeri düştü Uğurcan'ın. Neden? Kadro kaliten kötü olduğu için. Kadro kaliten kötü olduğu için Uğurcan da ucuza gidiyor. Abdülkadir'in 3 yıl önce 25'ler konuşulurken şimdi gerçekçi düşünürsek 12-15'e satılacaksan belki şu anda 7-8'e en fazla satabilirsin. Yani yarı yarıya bir düşüş var. Neden yarı yarıya düşüş? Kadro kaliten kötü olduğu için, ligde başarısız olduğu için oyuncuların değeri de düşüyor. Milli takımdan da uzaklaşıyorlar. Kendi kulüplerinde maçları iyi maçlar çıkarmadığı için otomatikman iyi bir kadro kurmak her anlamda win-win kazandırıyor. Yani şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yani geleceğe dönük çok bir umutlu değilim. Daha önceki videolarda da söyledim. Böyle bir karamsar tablo çizmek istemiyorum ama görünen köyle kılavuz istemez. Yani kötü kadronun sonucu. Antalyaspor'u zar zor 1-0 yendik. Galatasaray karşısına harika bir kadrosu olan Galatasaray'ın daha tempo tutmamış hali bizi rahat 2-0 yendi. Öyle düşünün. Biz şu anki mevcut kadromuzla Galatasaray'la ligin ikinci yarısında karşılaşsak, şu kadrolar, aynı kadrolar karşılaşsak <clears throat> tempo tutmuş Galatasaray. Daha şeyler de oynamadı onlar da, işte Tete'ler oynamadı. Ondan sonra Zaha oynamadı. Daha yani içeri girmeyen oyuncular var. Onlar form tutmuş olsa çok rahat bir galibiyet alabilirler. Şu anda da rahat bir kazandılar. Çok daha rahat kazanırlar. Yani kadro kalitemiz şu an Beşiktaş'tan, Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan çok geride. Yani artık onlarla bile rakip değiliz maalesef ki şu an kadro kalitesi yüzünden. Yani Adana Demir bizden bence daha şu anda daha güçlü bir kadro. Ligde birkaç takım daha sayabilirim. Yani şu an biz sınıf atlamamız gereken sınıf seviye düştük. Yani inşallah önemli oyuncular getirirler ama ben çok umudum yok. Hani oyuncuları satamıyoruz, bonservis alamıyoruz. Elindeki oyuncuları güzel pazarlayamıyorsun. Güzel ayarlayamıyorsun. Oyunculardan para kazanamıyorsun. Artı dış iç transferlerde böyle hatalar varken dış transferde de yine iyi oyuncular alamıyorsun. Yine vasat vasat oyuncular. Acaba iyi çıkar mı <clears throat> transferleri? İşte Taxi Fontas ve Banya geldi. Onlar hakkında yorum yapmamıştım. Banya'nın ben çok iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Yönetimin yaptığı en iyi transferlerden birisi. Türk statüsünde olan bir yabancı oyuncu aldık aslında. Ayakları da fena değil. Bence Banya transferi iyi. 2 milyon euro, 2 milyon 50 fiyatını aldık. Bence iyi. Banya transferi gerçekten güzel bir transfer. Tebrik ediyorum. Keşke Ivan Fernandez yerine <clears throat> Banya'yı alsaydık. Yanına Benkovic yerine üst düzey yıldız bir stoper alsaydık. O zaman çok daha iyi, tadından yenmezdi.
Taksi hakkında hiçbir bilgim yok. Taksi Fontas. Ama genelde böyle sessiz sedasız gelen transferler genelde iyi çıkıyor gibi düşünüyorum. <clears throat> Yani yedek kulübesi için sonradan oyuna girme açısından bize katkı sağlayabileceğini düşünüyorum. Biraz hızlı bir oyuncu. Yani mevcut eski takımınla alakalı rakip oyuncularla arasında bir ırkçılık muhabbeti geçtiği söyleniyor. İnşallah olayın gerçek yüzü öyle değildir. Hiçbir huzursuzluk çıkarmaz. Bazıları yerli Engin Baytar'ı aldık diyor Taxi Fontas için. Umarım yetenek olarak iyi bir oyuncudur ama böyle bir kulübün içinde böyle bir sıkıntı yaratacak bir oyuncu inşallah olmaz. Onun dışında ne söyleyebilirim? Yani şu an mevcut transfer pazarında Trabzonspor'un alabileceği çok aslında iyi önemli oyuncular var. Yeter ki iste, araştır, al. Yani vasat vasat ne çıkacağı belli olmayan oyuncular yerine sağlam oyuncular almamız lazım. Yani mesela forvet için yaşlı ama yani yaşı 37 ama hala çatır çatır oynayan, gol atan, bütün dünyanın bildiği bir oyuncu var. Mesela Brezilya'da oynuyor. Kim? Hulk. Mesela Hulk. Daha önce Adana Demirspor'da oynamış. Kariyeri büyük takımlarla oynamış. Inter'ler işte vesairelerle oynamış. Mesela Balotelli var İsviçre Ligi'nde. Sorunlu bir oyuncu gibi ama Adana Demirspor'a geldiği zaman da o sorun dediğimiz oyuncu mükemmel işler yapmıştı. Yani Trabzonspor'un, Fener, Galatasaray, Beşiktaş'ın isim olarak da performans olarak da aldığımız oyuncular vasat. İsim olarak da onların gerisinde. Takımı biraz ateşleyici, taraftarı tribüne çekecek, yanındaki diğer oyuncuları oynatacak, biraz kaybolan, düşen imajımızı yükseltecek bizim oyunculara ihtiyacımız var. Mesela yani burada yaşa çok bakılmadan Fenerbahçe'de Zeko'yu aldı, patır patır gol atıyor. Bir tane en azından bir iki tane üst düzey oyuncu almamız lazım ki kulübün imajı yükselsin, marka değerimiz artsın. Çok düştü çünkü. Mesela örnek veriyorum, Hulk gibi bir oyuncu alınabilir. Trabzonspor'un yerinde olsam öyle bir oyuncuyu alırdım mesela. Ses getirirdi. Takımın bir anda taraftarı ateşlerdi, heyecanlandıracak oyuncu. Yine orta sahaya mesela benim önerecek olduğum Amerika MLS takımlarında oynayan, Chicago takımında oynuyor. Ben de şu an o şehirdeyim. Chicago'da oynayan hepimizin bildiği Shaqiri var mesela, İsviçreli oyuncu. Yani böyle kısa boylu, atletik, üst düzey takımlarda oynamış, takıma dinamizm kazandıracak. Galatasaray'daki Torreira, Mertens arası bir oyuncu. Mesela Hamşik'ten sonra üst düzey bir oyuncu eksikliğimiz var. Mesela Shaqiri çok iyi olabilir. Mesela ben Trabzonspor'un başkanı olsam, teknik direktör olsam öyle bir oyuncu takıma kazandırmak isterdim. Shaqiri gibi bir oyuncuyu orta sahaya alarak 8 numaraya. O 8 numara mesela 8 numaradaki ikiliden birisi Shaqiri olsa, diğer onun yanına da siyahi, güçlü, fizikli bir oyuncu alsak mesela tempolu yine Mendy gibi olabilir. Veya kim olabilir? Galatasaray'ın eski oyuncularından Lemina var. Yine eski oyuncularından Seri var mesela, şeyde oynuyor. Acun'un takımında oynuyor. Seri var, Lemina var.
Yani o tarz bir oyuncu, işte Rangers'tan bir ara ilgilendiğimi söylenen Kamara var. Yani Hutchinson tarzı bir tane fizikli, tempolu bir oyuncu alırsak orta sahanın o ortasındaki 8 numara ikiliyi, birisi mesela Şakir olsa, diğeri de böyle siyah fizikli bir oyuncu olsa otomatikman Bakasetas'ı kendi yerine atabiliriz forvet arkasında. Oyuncunun da performansı artar, takımın da performansı artar. Takım daha dinamik bir orta sahaya kavuşmuş olur. Forvet'e üst düzey bir oyuncu, isimli bir oyuncu bence getirmemiz lazım. Hem imaj için hem de kadro kalite ve gücü için. İşte Hulk olabilir. Mesela eski performansından uzak ama Atletico Madrid'in ve Chelsea'nin eski forveti vardı. O da Brezilya Ligi'nde oynuyor. Diego Costa mesela. Diego Costa olabilir. Hulk olabilir. Bilmiyorum, Brezilya'ya yine dönen Suarez var mesela. Suarez olabilir. Hani yoklanır, alınabilir mi? Böyle bir isim oyuncu almamız gerektiğini düşünüyorum forvete. Hani Petkovic'in ne derece fayda olacak bilmiyorum ama Trabzonspor'un bir değil iki tane forvete ihtiyacı var. Üst düzey forvete. Kanatlara bir tane oyuncu ihtiyacımız var. Adam eksilten, topu ayağına aldığı zaman rakibin üstüne giderek onu çalımlayarak geçebilecek kapasite ve teknikte bir oyuncuya ihtiyacımız var. Trezeguet dribling'le adam geçen bir oyuncu. O da bizim üst düzey oyuncumuz. Bir de çalım atarak Nwakaeme tarzı adamın üstüne giderek çalım atıp geçebilecek bir oyuncuya ihtiyacımız var. Forvet'e pivot bir santrafor'a ihtiyacımız var. Cornelius Sörloth profilinden devam etmemiz lazım. Maxi Gomez bizde tutmadı. Bu lige uymadı. Maxi Gomez tarzı bir oyuncu senin en fazla ikinci forvetin olabilir. Birinci forvetin daha üst düzey bir oyuncu, pivot olması lazım. Hulk dediğim gibi olabilir. Defansın sağını kesinlikle değiştirmemiz lazım. Larsen'le kesinlikle yollarını ayırması lazım. Bardi ile kesinlikle yollarını ayırması lazım. Maxi Gomez'le kesinlikle yollarını ayırması lazım. Bana kalırsa Umut Bozok'u da yollamamız lazım. Bence Umut'tan daha çok gelecek vadeden daha faydalı olacak oyuncu bence Enis. Enis'in takımda durup bence Umut Bozok'un takımdan ayrılması, Maxi Gomez'in ayrılması, yerine iki tane forvetin gelmesi lazım. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki maçlara tekrar video çekeceğim. İnşallah iyi transferler gelir. İnşallah beni yanıltırlar. Ama sadece sponsor bularak bu takımı ayakta tutamazsınız. Para kazandırayım derken kulübün imajını düşürürseniz zaten kulübün de değeri düşüyor. Otomatikman hem borsada her yerde değerimiz düştüğü için sizin bulduğunuz sponsorluk parası borcu eritirken kulübün değeri düştüğü için oradan da para kaybetmiş oluyoruz. Aslında kaybediyoruz biz. Yani inşallah güzel transferler getirirler. Bu takıma en az 4 tane, en az 4 tane üst düzey geldiği gibi ilk 11 adını yazacağımız oyunculara ihtiyacımız var. Kourbelis gibi vasat transferler yapacaksalar hiç yapmasınlar. Çünkü öyle transferlere bizim ihtiyacımız yok. O zaman kulübün parası cepte kalsın. Yani Kourbelis gibi vasat oyuncular kesinlikle Trabzonspor almaması lazım. Bardi'den kurtulmamız lazım. Larsen'i değiştirmeye lazım. En az 4-5 tane oyuncuya ihtiyacımız var. Bunu yapmazsalar vasat oyuncular ya tutarsa transferleri getirirseler yaklaşık 8-10 hafta maksimum içinde teknik direktörün Kötü sonuçlardan dolayı istifa etmek zorunda kalacağını ya da görevden alınacağını düşünüyorum. Yönetim bu sponsor bulmasının kendine verdiği krediyle bir tık daha fazla zamanları olduğu için yeni bir teknik direktör deneyecekler. Bjelica Hoca'dan sonra <clears throat> yerli olması muhtemel. Fatih Tekke, Sergen olabilir. Yabancı Fatih Tekke, Sergen olabilir. Belki Abdullah Avcı yine olabilir. Yana yabancılardan işte Montella duruyorsa olabilir ama teknik direktörle değişecek olay değil. Teknik direktörü getirsen bile elini iyi kadro vermezsen yine aynı son olacak. Yani Guardiola'yı da getirsen böyle berbat transferler yaparsan o adam da gidecek. Onun yerine başkası gelecek. Burada sıkıntı teknik direktörden ziyade yönetimden. Yönetim iyi kadro verirse teknik direktörün eline o zaman biz bjelica Hoca'yı daha çok değerlendirebiliriz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.